Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Malta Bichonu hakkında bilgi vereceğim. Bu sevimli ve oyuncu köpek ırkı, Akdeniz'in incisi Malta adasında ortaya çıkmıştır. Bu videoda Malta Bichonu'nun tarihçesinden fiziksel özelliklerine, karakterinden bakımına kadar birçok konuyu ele alacağız. Ayrıca bu ırkı sahiplenmeyi düşünenler için önemli ipuçları da paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Malta Bichonu, Akdeniz bölgesinde kökeni bulunan eski bir köpek ırkıdır. Tam olarak nereden geldiği bilinmese de, Malta adasından geldiği düşünülmektedir. Bu sevimli köpekler, yüzyıllardır aristokratlar ve soylular tarafından tercih edilmiş ve hatta Rönesans döneminde resimlerde bile yer almıştır. Malta Bichonları, küçük boyutlu ve uzun, beyaz tüylere sahip köpeklerdir. Ortalama olarak 20-25 santim boyunda ve 3-4 kg ağırlığındadırlar. Gözleri koyu renkli ve yuvarlaktır, burunları ise siyahtır. Kulakları sarkık ve tüylüdür. Malta Bichonlarının tek rengi beyazdır. Ancak yavruyken tüylerinde açık krem rengi tonlar görülebilir. Bu renkler zamanla kaybolur ve tüyler tamamen beyazlaşır. Malta Bichonları sevecen, oyuncu ve zeki köpeklerdir. Sahiplerine çok bağlıdırlar ve onlarla vakit geçirmekten keyif alırlar. Yabancılara karşı biraz çekingen olabilirler, ancak sosyalleşmeyle bu durum aşılabilir. Malta Bichonlarının uzun tüyleri düzenli olarak fırçalanmalıdır. Haftada en az 2 kez fırçalamak, tüylerin düğümlenmesini önler ve köpeğinizin daha sağlıklı görünmesini sağlar. Ayrıca tüyleri düzenli olarak kesilmelidir. Malta Bichonları genel olarak sağlıklı bir ırktır. Ancak bazı sağlık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında göz problemleri, diz problemleri ve alerjiler bulunur. Düzenli veteriner kontrolleriyle bu sorunlar erken teşhis edilebilir ve tedavi edilebilir. Malta Bichonları sevimli ve oyuncu karakterleriyle harika birer ev arkadaşıdırlar. Sahiplerine çok bağlıdırlar ve onlarla vakit geçirmekten keyif alırlar. Düzenli bakım ve veteriner kontrolleriyle sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürebilirler. Malta Bichonları zeki ve öğrenmeye istekli köpeklerdir. Ancak inatçı bir tarafları da vardır, bu nedenle eğitimde sabır ve tutarlılık çok önemlidir. Pozitif pekiştirme yöntemleri kullanarak, Malta Bichonunuza temel itaat komutlarını, tuvalet eğitimini ve çeşitli numaraları öğretebilirsiniz. Malta Bichonları genel olarak sağlıklı köpeklerdir, ancak bazı ırksal sağlık sorunlarına yatkın olabilirler. Bunlar arasında göz problemleri, diz sorunları, alerjiler ve patellar luksasyon bulunur. Düzenli veteriner kontrolleri ve uygun bakımla, Malta Bichonunuzun sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmesini sağlayabilirsiniz.
Malta Bichon'unu evlat edinmenin birkaç yolu vardır. Barınaklar, kurtarma örgütleri ve saygın yetiştiricilerden bir Malta Bichon'u bulabilirsiniz. Barınaklar ve kurtarma örgütleri genellikle daha ucuz bir seçenektir. Ancak yetiştiricilerden daha genç bir köpek alabilirsiniz. Hangi yolu seçerseniz seçin, köpeğinizin sağlıklı ve iyi huylu olduğundan emin olmak için araştırmanızı yapın. Malta Bichonları hipoalerjenik midir? Evet, Malta Bichonları hipoalerjenik olarak kabul edilir, bu da onları alerjisi olan kişiler için iyi bir seçim haline getirir. Malta Bichonları iyi aile köpekleri midir? Evet, Malta Bichonları çocuklarla ve diğer evcil hayvanlarla iyi anlaşırlar. Ancak küçük boyutları nedeniyle, küçük çocukların yanında gözetim altında tutulmaları gerekir. Malta Bichonlarının bakımı kolay mıdır? Malta Bichonlarının uzun ve ipeksi tüyleri vardır, bu nedenle düzenli fırçalama ve banyo gerekir. Ayrıca gözlerinin ve kulaklarını düzenli olarak temizlemeniz gerekir. Malta Bichonları harika bir arkadaştır ve sevgi dolu bir aileye harika bir ek olabilir. Bu cins hakkında daha fazla bilgi edinmek için araştırmanızı yapın ve sizin için doğru köpek olduğundan emin olun.